At, atıyorum Eroni'den çaldı falan demesinler. Odamdaki en değişik şeyi gösteriyorum. Odamdaki en değişik şey. Bir bilgisayar içi. Bataryasını vallahi sökerim. Bataryasını sökerim. Böyle. Odamdaki en değişik şey buydu benim arkadaşlar. Eroni'den esinlendim. Eroni'den esinlendim. Odamdaki en değişik şey bu. Bataryası çıkabilir. Ama fanı yok. Fanı bulunmamakta. Arka kapağı. U S B A girişi bulunmakta. Adet. Bunu nereden çıkardım? Tabii ki de şu kısımdan kırıldı. Ve en değerli olan yerini biliyor musunuz? Ben bunu kırdım. Ve bunun en kötü tarafı bu sarı olan bütün hepsi altın. Evet. Bu sarılar altın. Altın. Bildiğiniz gerçek altın. Bundan böyle iletkenliği olsun diye. Bu tuş ne alakalı burada? Ama bazı tuşları yok. Bu şekildesi. Kavuşmuş. Diyeceksiniz bir sıkıntı var. Ekran nerede? Ekran yok. Diyeceksiniz. Sende bilgisayar vardı. O bilgisayarın içini açtın. Ve tuşlarını söktün. Benim bilgisayarımın tuşlarını sökmedim tabii ki de. Bilgisayarım orada duruyor. Bu başka bir bilgisayar. İçi sökülmüş bir durumda. Durum bu. Ve görüşürüz. Bye bye.